Güvercin define işareti. Güvercin anlamı farklılıklar göstermektedir. Tek başına ve kanatları açmış güvercinin gömünün çok yakın mesafe olduğunu ifade etmektedir. İşaretin çevresindeki doğaya aykırı farkındalıklar gözlenmelidir. Birbirine bakan iki güvercinin anlamı ise bulundukları yerde gömünün olduğunu ifade etmektedir. Uçan bir güvercin ise farklı bir işareti yön vermekte olup gömünün uçtuğu istikamette olduğunu ifade eder. Bir güvercinin aşk, lütuf, özveri, kutsallık, anne, yükselme, haberci gibi birçok anlamı vardır.
Dropa esse beat.